Kayıp olan Ahit sandığı kim tarafından yapıldı? Sandığın içinde neler vardı? Sandık en son nerede görüldü? Ve sandığın gücü neydi? Gelin birlikte göz atalım. Ahit sandığı nedir? Musa peygamber tarafından Allahu Teala'nın emri ve tarifiyle akasya ağacından yapılmıştır. Dışı altınla kaplanmış, içerisinde Musa'nın 10 emrinin yazılı olduğu iki taş tablet, Harun'un asası ve bir şişede manna olduğu söylenir. Eski ahitte detaylıca anlatılan, Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen kutsal bir nesnedir. Ahit sandığı nasıl yapıldı ve nasıl taşınıyordu? Exodus'a göre Hz. Musa ve yanındakilerin Sina Dağı'nda verdikleri 40 günlük mola sırasında Allah ona sandığı nasıl yapması gerektiğini anlattı. Hz. Musa da Bezalel ve Oholiab'a bu tariflere uygun olarak sandığı yapmalarını söyledi. Tevrat'ın 5. kitabı olan Tesniye'de sandığın Hz. Musa tarafından tek başına yaptığı da söylenir. Exodus'ta sandığın yapılış şekli ölçülerine kadar anlatılmaktadır. Yaklaşık 1,5 metre boyunda, 79 santimetre genişliğinde ve 79 santimetre uzunluğundaydı. Yapıldıktan sonra altınla kaplanmış ve yanına taç ya da altın kalıpları konulmuştur. Altından 4 halka sandığın dört köşesine sabitlenmiş ve kolay taşınabilmesi için içlerinden akasya ağacından iki kol geçirilmiştir. Üzerine altından bir kapak konulmuş, kapağın üzerine de cennetin kapısında bekleyen iki meleğin karşılıklı birer tasviri konulmuştur. Kapağın kalınlığı ve melek figürlerinin ölçüleri hakkında pek bir bilgi yoktur. Son olarak sandık koruyucu bir bez ile örtülerek muhafaza edilmiştir. Exodus'un kelime anlamı, Türkçe Mısır'dan çıkış olarak da adlandırılan Tevrat'ın ve Hristiyan İncil'in ikinci kitabıdır. 10 emirin içeriği neydi? 1. Başka tanrılara tapmayacaksın. 2. Put yapmayacaksın. 3. Tanrı'nın ismini kötüye kullanmayacaksın. 4. Cumartesi gününü kutsal gün yapacaksın. 5. Anneni ve babanı onurlandıracaksın. 6. Öldürmeyeceksin. 7. Zina yapmayacaksın. 8. Çalmayacaksın. 9. Yalan söylemeyeceksin. 10. Komşunun hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin.
Peki Ahit sandığı nerede bulunuyordu? Ahit sandığı ilk başlarda kutsal çadırın en kutsal yerinde bulunuyordu. Bir yerden başka bir yere taşınabilen bu çadır, Ahit sandığı ile aynı zamanda yapılmıştı. En kutsal yer bir perdeyle gizli tutulurdu. Kahinler ve halk göremezdi. Sadece baş kahin yılda bir kere kefaret gününde bu kısma girebilirdi ve Ahit sandığını görebilirdi. Ahit sandığı daha sonra Hazreti Süleyman'ın yaptığı mabedin en kutsal yerine taşındı. Kutsal çadırın en kutsal yerinde bulunan Ahit sandığının amacı neydi? Allahu Teala'nın İsrailoğullarıyla Sina Dağı'nda yapmış olduğu ahdi, diğer bir deyişle anlaşmayı onlara hatırlatacak kutsal eşyalar Ahit sandığında tutuluyordu. Ahit sandığının içinde ne vardı? Ve sonradan neler eklediler? 10 emrin yazılı olduğu taş levhalar Ahit sandığına konan ilk eşyalardı. İçinde manna bulunan altın testi ve Harun'un tomurcuklanmış asası da sonradan sandığa eklendi. Fakat bir noktada bu testi ve asa Ahit sandığından çıkarıldı. Peki neden böyle bir şey yaptılar? Çünkü sandık mabede taşındığında içinde testi ve asa yoktu. Belki de sandığa ekleme yapmanın koruyucu olmayacağını düşündüler. Manna neydi? Manna İsrailoğullarının çöldeki seyahatinde Tanrı tarafından gönderilen besleyici bir yiyecekti. Sandığın yapılışının ardından sandık 40 yıl boyunca Yahudilerle birlikte çölde gezdi. Sonunda Yahudiler bir yere yerleştiklerinde sandığı Mişkan denilen kutsal bir çadırdaki ayrı bir odaya koydular. Nehrin kuruması. Yeşu liderliğindeki Yahudiler Tanrı tarafından vaat edilen topraklara geldiklerinde sandık onların gelişini göstermek için önden götürülmekteydi. Sandık Ürdün Nehri'nin kıyısına vardığında geçişe engel olması gereken nehir bir anda kurudu. Sandığı taşıyan rahipler karşıya geçmeyip orada bekledi. Halk da oraya ulaşıp nehri geçtiğinde onlar da ilerledi. Ve nihayet sandık nehri geçtiğinde nehir tekrar eski haline gelip akmaya başladı. Ürdün'den getirilen 12 sütun hatıra olarak rahiplerin beklediği bu noktaya dikilmişti. Ahit sandığı neyi temsil ediyordu? Ahit sandığı Allah'ın bulunduğu yeri temsil ediyordu. Örneğin en kutsal yerde bulunan Ahit sandığının üstünde ve İsrailoğullarının konakladığı yerin üstünde görünen bulut, Allah'ın orada bulunduğunun ve onları desteklediğinin bir işaretiydi. Ahit sandığı başka nasıl isimlendiriliyordu? Bu kutsal sandık için Tevrat'ta hatırlatma sandığı, Ahit sandığı, Yehova'nın sandığı ve Yehova'nın kudretinin sandığı gibi çeşitli terimler kullanılır. Ayrıca İbranice'de Aron Hakodeş denilen bu sandık. Eski Ahit'te Ahit sandığı, Şehadet sandığı, Tanrı'nın sandığı gibi muhtelif isimlerle anılmakta.
Kur'an'da tabut diye geçmektedir. Arapçada ise Tabutül Ahd denilmektedir. Herkesin merak ettiği soru. Ahit sandığı hala duruyor mu? Buna dair pek bir kanıt bulunmamakta. Bu sandıkla bağlantılı anlaşmanın yerine Mesih'in fidyesine dayanan yeni bir anlaşma yapıldığı için kutsal kitap artık ahit sandığına gerek kalmadığını gösterir. Ayrıca kutsal kitap Tevrat'ta ahit sandığının Allahu Teala'nın kavmi tarafından artık özlenmeyeceği bir zamanın geleceğini de önceden bildirmişti. Ahit sandığı İsrailoğullarının başarılı olmalarını sağlayan bir çeşit tılsım mıydı? Bunun cevabı hayır. Ahit sandığına sahip olmak başarılı olmayı garantilemedi. Çünkü İsrailoğulları Ay şehriyle yaptıkları savaşta ahit sandığını yanlarına götürmelerine rağmen yenildiler. Bunun sebebi içlerinden biri Allahu Teala'ya sadık kalmamıştı. Başka bir olayda ise savaş alanına ahit sandığını götürmelerine rağmen Filistinlilere yenildiler. Bu bozgunun sebebi İsrailoğullarından Kain, Hofni ve Finehas'ın kötülüğüydü. Bakara suresi 248. ayette ahit sandığına şöyle değinilmiştir. Peygamberleri onlara şöyle dedi. Onun hükümdarlığının belgesi size tabutun gelmesi olacaktır ki onda Rabbinizden bir güven duygusu ve huzur ile Musa ailesinden ve Harun ailesinden arta kalanlar var. Onu melekler taşır. Eğer inanmışlarsanız bunda şüphesiz sizin için bir delil vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hz. Mehdi aleyhisselamın kutsal emanetlerin saklandığı ahit sandığını bulacağına ilişkin hadisleri şöyledir. Antakya denilen bir yerden tabutu, kutsal emanetler sandığını ortaya çıkaracaktır. İkinci bir hadisi, o tabutu Sekine'yi Antakya mağarasından çıkarır. Ve son olarak Hz. Mehdi aleyhisselam tabutu Sekine'yi Antakya mağarasından çıkaracaktır. Videomuzu beğendiyseniz ve daha çok bilgi içeren dikkat çekici videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.